Ezreal mid. Zeri hakkında yorum öğrenebilir miyim? Hacı Zeri okey durumda ama geri düştüm mü toparlaması çok zor. Poppy'nin hangi skin'de ya? O çok şekermiş.
Sure you can handle me, Summoner?
İlk oyunun win olması önemli mental yayınlar. Teşekkür ederim. Aa. İyi, ben bana akış yüzüğümü aldım. Bana yeterli. Şu EYS ölürdü büyük ihtimal.
Sure you can handle me, Summoner?
Güzel, yine de öldü. Pork. Nautilus aldı sazı çalmaya başladı abi. VP Note. Aa! Al. <laughs>
Not a problem.
Sadakasını verdik. Lan 4 potum varmış. What the fuck? Yeni görüyorum.
Set sail!
Adam Shyvana ile gank atmaya çalıştı. Olaya bak. 6'ya kadar full farm yatan char. Sırf biz kill aldık diye. Ona kafa atarım, hiç problem değil. O minyon için.
You've got dangerous eyes. I like that. Don't get cocky.
Burada olamazlar değil mi? Aa, buradalar.
I've got a good feeling about this.
Adam E atan herifi çekti. Karşı bot lane çok kötü. Bizim Nautilus da çok iyi.
<laughs>
Thanks.
I like that.
Oğlum o felaket kötüler bunlar. Niye böyleler? Dive'ımız var. Ultim var.
Don't get cocky.
Yani hani. Elone Diamond 2 de yani <sighs> bilemedim. Drake'i alalım. Çok terbiyesizlik yapıyor ya. Bak adamın Nami'si topa roam atıyor. Hem de Drake istiyorlar. Açlığa bakar mısınız? Ona gitmem ben. Şimdi giderim.
I always
Yetişmedi.
sail.
Öyle atarsan bunu yersin ama.
I know what I'm doing.
Burada biri olabilir ya. Biraz şöyle kavisli gidelim. Güzel. Oo çok derin ama. Flash attı zaten.
<laughs> Sure you can handle me, summoner?
Bu. Ama hook'unu en başta at. Al işte. Bu ama Nautilus'un hatası abi. Kim ölüyor?
I've got a good feeling about this.
Yo ona E. Yo ona Q. Yat oğlum aşağı. Çok eğlendim. Mutlu olduğunu görmek sevindiriyor adam. Eyvallah eyvallah.
Summoner.
Aslında mutluluk toprakları terk edeli çok uzun zaman oldu ama arada bir yüzümüz gülüyor işte. Şans eseri. Şans eseri. Oğlum bu Nautilus çok solid ya.
Step 2.
Benim E'ye bak. Aa adam E'ye kafa attı. <laughs> Evet. Point. <laughs> Aa Arcane Comet çok kanser ya. <laughs> Çok eğleniyorum. Geri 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 geri.
I know what I'm doing.
Şu yanayı avlayamaz mıyım ki ya? Tabii mid kuleyi verdik. Kötü oldu bu sanki. Yetişirler mi bilemedim ki.
Sure you can handle me, Summon.
Topa vursam kimse gelemez aslında, değil mi?
Step 2.
Aynen, topa vurmalıydık. Nami bize geliyor. Bence baron yapmayalım. Dümdüz bitirelim oyunu. Adama 2 attım.
Step 2.
Başlayın, barona geliyorum.
Not a problem.
Şuraya görüş atmak lazım. Buraya gerek kalmaz.
A good feeling about this.
Ne yapıyorsunuz la siz? Evet. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Aa, bir keklik daha geliyor.
I know what I'm doing.
Evet. Tabii efendim. Ver oğlum shield'ı. Öldü.
Not a problem.
Benim canım niye dolmuyor? O kadar minyonlara skill atıyorum. Vuruyorum. Eclipse'im var. Okay. <laughs> Is it a free OnlyFans diyor. <laughs> Salak.
We froze, cold night and the winter how cold. Sorry that I fall away sometimes. Sorry that I fall away sometimes. Yeah.